Geçmişi sorma, yine zora koyma beni, bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle davetsiz
Geliyorlar. Allah'ım biri beni cinciklesin.
Ben ne yaptım böyle ya?
Olduğu gibi gerçek.
misafirim,
Nihayet. Son gülen iyi gülermiş canım.
davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım.
Anne hayır yok.
Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım.
Evet.
Oh, deli bir yaz yağmur sevda.
Evet.
Akraba olduk.
Deli bir yaz yağmur sevda.
No üç yüz dokuz bir Haziran Çarşamba akşamı ilk bölümüyle Fox'ta.